Değerli arkadaşlarım, bugünkü yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir KPSS lisans tarih denemesi çözeceğiz. Bu 7. denememiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Her zamanki gibi İslamiyet öncesi Türk tarihi ile alakalı bir soru. Göktürkler 38 harfli yukarıdan aşağıya ve soldan sağa doğru okunan Orhun yazısını, Uygurlar ise 14 harfli sağdan sola doğru okunan bir yazı kullanmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Evet, kendilerine özgü yazı kullandıklarının bir göstergesidir. Ki buna benzer sorular ÖSYM tarafından çok sık bir şekilde sorulabiliyor. İslamiyet'ten önceki dönemde ilk kez alfabe yazı kullanan Türk devleti Göktürklerdir. İkinci olarak alfabe yazı kullanan Türk devleti Uygurlardır. Tabii ki İslamiyet'ten önceki dönemde Türkler başka alfabeler de kullanmışlardır. Ama bu alfabeler bizim kendi yaptığımız, yani ulusal, milli olan alfabelerdir. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Selçuklularda ikta sistemiyle yukarıdakilerden hangileri sağlanmıştır? İkta sisteminin Osmanlı Devleti'ndeki karşılığı dirlik tımar sistemidir. Bu sistem ilk kez Büyük Selçuklu Devleti'nde Alparslan döneminde Nizamül Mülk tarafından uygulanmıştır. Evet, belirli bir toprağın işlenmesi var. Atlı asker yetiştirilmesi var. Taşrada güvenliğin sağlanması var. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangileri denizcilikle uğraşmamıştır? Doğrudan bilgi isteyen bir soru. Karasoğulları Beyliği ikinci dönem beyliklerden biridir. Kösedağ Savaşı'ndan sonraki süreçte kurulmuştur. Kurulduğu yer Balıkesir ve çevresidir. Denizci bir beyliktir. Menteşeoğulları Beyliği Menteşe bölgesinde, yani Muğla ve çevresinde kurulmuştur. Denizci bir beyliktir. Anadolu Selçuklu Devleti İznik merkez olmak üzere kurulmuştur. Daha sonra başkenti Konya'ya taşınmıştır.
Antalya'nın fethedilmesiyle birlikte Anadolu Selçuklu Devleti'nde denizcilik faaliyetleri başlamıştır. Aydınoğulları Beyliği, Aydın, İzmir çevresinde etkili olan bir beyliktir. Dolayısıyla bu beylik de denizcilikle uğraşmıştır. Ki zaten beylikler içerisinde denizlerde en güçlü donanmaya sahip olan beylik Aydınoğulları Beyliği'dir. Karahanlı Devleti denize kıyısı olmadığından dolayı herhangi bir denizcilik faaliyeti içerisinde bulunmamıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde 1856-1909 yılları arasında Müslüman olmayanlar askerlik bedeli ödeyerek askerlikten muaf tutulmuştur. 1909'da çıkarılan bir kanunla askerlik muafiyeti kaldırılarak Müslüman olmayanlar da askere alınmaya başlanmıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Evet, zorunlu askerlik sistemini yaygınlaştırmak var ki burada ilk öncülde kastedilen olay Islahat Fermanı'dır. Islahat Fermanı'ndan önce 1839'da Tanzimat Fermanı yayınlanmıştı. Bu fermanla askerlik bir vatan meselesi haline getirilmiş. Müslüman olsun olmasın Osmanlı vatandaşı olan bütün erkeklerin askerlik yapacağı belirtilmişti. Hatta askerlik süresi 5 yıl olarak ifade edilmişti. Fakat gayrimüslimlerin bu duruma tepki göstermesi üzerine 1856 yılında gayrimüslimler için bedelli askerlik getirilmiştir. 1909 yılı arkadaşlar, yani 2. Abdülhamit dönemine tekabül eder. Ki zaten o yıl 31 Mart ayaklanması olmuş. 2. Abdülhamit de tahtından indirilmiştir. Ve daha sonra işte bir kanun çıkarılıyor. Bu kanunla Müslüman olmayan kişilerin de askere alınacağı söyleniyor. Şimdi soruda deniyor ki bu durumun ortaya çıkmasının sebepleri nelerdir? İşte zorunlu askerlik sistemini yaygınlaştırmak olabilir mi? Olabilir. Anayasadaki eşitlik ilkesini hayata geçirmek olabilir mi? Olabilir. Müslüman olmayanların devletle bağlılığını güçlendirmek olabilir mi? Bu da olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Evet, gelelim 5. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmelerinden biridir? Veraset sisteminin değiştirilmesi 17. yüzyılın başlarında Sultan 1. Ahmet döneminde olmuştur. Ekber ve Erşat sistemi kastedilmektedir. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması 1826 yılında 2. Mahmut döneminde Vakayı Hayriye adı verilen gelişmedir. Rumeli Hisarı'nın yapılması Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un fethinden önce gerçekleştirilmiştir. Mısır'ın Osmanlı topraklarına katılması Yavuz Sultan Selim döneminde Ridaniye Savaşı'yla 1517 yılında gerçekleşmiştir. Fransa'ya kapitülasyonlar 1535 yılında Kanuni döneminde verilmiştir. Verilmesinin iki önemli nedeni vardır. Bir, Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak. İki, coğrafi keşiflerle önemini kaybetmeye başlayan Akdeniz limanlarını tekrar canlandırmaktır. Evet, gelelim 6. sorumuza. Osmanlı Devleti tarafından 1856 yılında ilan edilen Islahat Fermanı'nın Müslüman olmayan halkla ilgili getirdiği bazı düzenlemeler şunlardır. Devlet memuru olabilmeleri, nakdi bedel ödeyerek askerlikten muaf olabilmeleri, belediye meclisinde görev alabilmelerinin sağlanması, gayrimüslimlere hakaret içeren ifadelerin söylenmesinin yasaklanması. Bu düzenlemelerle aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez. Gayrimüslimlere eşit haklar tanımak, bu amaçlanmıştır. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışmasını engellemek, bu da amaçlanmıştır. Balkanlarda başlayan milliyetçi isyanları sona erdirmek, bu da amaçlanmıştır. Gayrimüslimlerin devlete olan bağlılığını artırmak, bu da amaçlanmıştır. Kapitülasyonlarla burada ifade edilen bilgilerin bir ilgisi yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı değişik olacaktır. Osmanlı Devleti'nde ilk kez Lale Devri'nde matbaa kurulmuştur. Ancak bu matbaada din eserlerin basılmasına izin verilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi din eserlerin basılmasına izin verilmemesinin nedenlerinden biridir? Evet, hepinizin bildiği gibi matbaa ilk kez Padişah 3. Ahmet döneminde 1727 yılında İbrahim Müteferrika tarafından kurulmuştur. İlk basılan eser Vankulu Lügatı'dır. Matbaada dini olmayan eserlerin basılmasına izin verilmiş fakat din eserlerin basılmasına müsaade edilmemiştir. Yani bunun nedeni soruluyor arkadaşlar. Klasik bir soru. Sorumuzun doğru yanıtı eşik olacaktır. Yani bazı meslek gruplarının işsiz kalacağı düşüncesi ki burada kastedilen hattatlardır. O dönemde eliyle yazı yazarak yani hat sanatını icra ederek geçimini temin eden çok sayıda kişi bulunmaktadır. Hattat bulunmaktadır. Bunların işsiz kalmasını engellemek amacıyla dini eserlerin matbaada basılmasına müsaade edilmemiştir.
Evet, gelelim 8. sorumuza. Osmanlı ordusunu oluşturan yukarıdaki kuvvetlerden hangileri hazineden maaş alan ve sürekli olan askeri kuvvetlerdir? Evet, hazineden doğrudan maaş alan ve sürekli olan, yani merkezde veya merkeze yakın kalelerde bulunan kuvvetler arkadaşlar kapıkulu piyadeleridir. Kapıkulu suvarileridir. Kapıkulu suvarileri genelde altı bölük halkı olarak ifade edilir. Yani sipahlar, silahtarlar, sağ garipler, sol garipler, sağ ulufeciler, sol ulufeciler şeklinde. Kapıkulu piyadeleri ise Acemi olanlar ocağı, işte Yeniçeriler, cebeciler, topçular, top arabacılar, lağımcılar, humbaracılar şeklinde ifade edilir. Eyalet askerleri yani tımarlı sipahiler taşrada bulunur. Dirlik tımar sisteminden elde edilen gelirin bir kısmıyla dirlik sahiplerinin beslediği askerlerdir. Burada hazineden herhangi bir para çıkma durumu söz konusu değildir. Bu yönüyle arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı değişik olacaktır. Osmanlı toplumu sosyal bakımdan yönetenler, askeriler ve yönetilenler reaya olarak ikiye ayrılır. Yönetenlerden kalemiye sınıfına mensup olanların bir kısmı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Evet, sancak beyleri ve kale koruyucuları Seyfiye sınıfına mensuptur. Subaşılar ve kapıkulu askerleri Seyfiye sınıfına mensuptur. Sadrazam ve beylerbeyi Seyfiye sınıfına mensuptur. Kadılar ve müderrisler ilmiye sınıfına mensuptur. Defterdarlar ve nişancı ise arkadaşlar kalemiye sınıfına mensuptur. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. Padişah adına yazılan tüm bölgelere padişahın tuğrasını çekmekle görevli Divan-ı Hümayun üyesi kimdir? Evet, nişancıdır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatların özellikleri arasındadır? Devletin bağımsızlığını ve bütünlüğünü koruma amaçlı olma, doğru. Devletin ve devlet adamlarının öncülüğünde gerçekleşme, doğru. Birçok alanda yapılma doğru arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisiyle Osmanlı Devleti'nde ilk kez dolaylı da olsa halk yönetime katılma olanağı bulmuştur? Evet, Osmanlı tarihinde halk ilk kez 1876 Anayasası yani Kanuni Esası ile yönetime katılma hakkı elde etmiştir. Bu dönemin padişahı 2. Abdülhamit'tir. Ardından Meşrutiyet yönetimine geçilmiştir. Fakat Meşrutiyet yönetimi maalesef 1878 yılında son bulmuştur. Ardından istibdat yani baskı yönetimi başlamıştır. Bu baskı yönetimi istibdat dönemi ise 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanına kadar devam edecektir. Evet, gelelim inkılap tarihi sorularına. Aşağıdakilerden hangisi 1. Balkan Savaşı sırasında meydana gelen gelişmeler arasındadır? 31 Mart olayı 1909 yılında meydana gelmiş ve bu olaydan sonra 2. Abdülhamit tahtından indirilmiştir. İngiltere'nin Mısır'ı işgal etmesi 1882 yılında 2. Abdülhamit döneminde gerçekleşmiştir. Babıali baskını 1. Balkan Savaşı sırasında meydana gelmiştir. İttihat ve Terakki Partisi yönetime el koymuştur. Rusya ve İngiltere arasında Reval Tallinn görüşmelerinin yapılması 1908 yılında 2. Meşrutiyet'in ilanından önce meydana gelen bir gelişmedir. Bu iki devlet Osmanlı Devleti'ni yıkma kararı almışlardır. Osmanlı Devleti'nin ikinci Meşrutiyeti ilan etmesi 1908 yılında görülen bir gelişmedir. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusya'da gerçekleşen Bolşevik ihtilali sonucunda Çarlık yönetimi yıkılmış, yeni yönetim ülkenin içinde bulunduğu çalkantılı durumdan dolayı savaştan çekilme kararı almıştır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz. Rusya'nın savaş sırasında imzalanmış olan gizli antlaşmalar açıklaması bu var arkadaşlar. Yeni rejim savaştan çekilir çekilmez Çarlık Rusyası'nın imzalamış olduğu gizli antlaşmaları dünya kamuoyuna ilan etmiştir. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephe sayısı azalmıştır. Doğru. Özellikle Galiçya ve Kafkas cepheleri kapanmıştır. 1878'de Berlin Antlaşması ile kaybedilen Elviye-i Selası adı verilen Kars, Ardahan ve Batum 40 yıl aradan sonra tekrar geri alınmıştır. Bu da doğru. C'ye bakalım. Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak desteklemesi bu bilgi olarak yanlış arkadaşlar. Burada deseydi ki Rusya'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini ekonomik olarak desteklemesi olabilirdi. Fakat burada Osmanlı Devleti denilmiştir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır.
Mondros Mütarekesi'nden sonra yukarıda verilenlerden hangilerini Mustafa Kemal'in kurtuluş mücadelesini uygulamaya koyma konusundaki düşüncelerini olumlu etkileyen ulusal girişimlerden olduğu savunulabilir? Rum çetelerine karşı İslam İhtilal Komitesi'nin kurulması var. Subay ve sivillerin Mondros Mütarekesi hükümlerini geçiştirmesi. Bu da var. Mesela Kazım Karabekir Paşa 15. Kolordu'yu terhis etmemiştir. Bazı yerlerde subaylar silahları teslim etmemiştir. Müdafaa-i hukuk derneklerinin kurulması, bu da var arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Amasya görüşmelerinde anlaşmaya varılan esaslar arasında değildir? Evet, Meclis-i Mebusan'ın açılması var. Yani bu konuda anlaşma sağlanıyor. Fakat Meclis-i Mebusan'ın nerede açılacak konusunda tam bir anlaşma sağlanamamıştır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin İstanbul Hükümet tarafından tanınması. Bu da var. Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengeyi bozacak ayrıcalıklar verilmemesi. Bu da var arkadaşlar. Vatanın bütünlüğünün ve istiklalinin korunması, bu da var. Yani şöyle de diyebiliriz. Erzurum Kongresi'nde ve Sivas Kongresi'nde alınmış olan kararlar Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümetine kabul ettirilmiştir. Burada anlaşma sağlanamayan iki konu vardır. Bunlardan birisi Meclis-i Mebusan nerede açılacağı. İkincisi de önemli konularda İstanbul hükümetinin adım atarken temsil heyetine danışıp danışmayacağı arkadaşlar. Yani bu konularda tam bir anlaşma sağlanamamıştır. Temsilciler Kurulu 27 Aralık 1919'da Amasya görüşmelerinden hemen kısa bir süre sonra Ankara'ya gelmiştir. Amasya görüşmelerinde yer alan bir konu değildir. Evet, gelelim 17. sorumuza. Mustafa Kemal 1921 yılında milli iradeye dayanarak Türkiye'nin mukadderatını elinde tutan bir tek meşru ve müstakil hakim kuvvet Ankara'da toplanmış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye ile ilgili bütün konuların çözümüyle ödevli, her türlü dış meselelerde söz sahibi ancak iş bu meclisin hükümetidir. İstanbul'da herhangi bir heyetin böyle meşru bir hukuki durumu yoktur demiştir. Yalnız bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulusun geleceğini ulusun kendi iradesi belirleyecektir ki bu Amasya Genelgesi'nde alınmış olan bir karardı. Bu bağdaşır arkadaşlar. Yani yukarıdaki bilgiyle bağlantılı bir ifadedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile İstanbul hükümeti arasında yakınlaşma başlamıştır. Bunu diyemeyiz. Ulaşılamaz diyor zaten. İstanbul hükümeti sorumluluklarını yerine getirememektedir. Bu da doğru. Yukarıdaki bilgiden bunu çıkarabiliriz.
Türk milletinin geleceğiyle ilgili söz söyleme hakkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Doğru. Hükümet üyeleri meclis içinden seçilmektedir. Belki bunun bulunması biraz zor olabilir. Bakın burada da diyor ki iş bu hükümet, iş bu meclisin hükümetidir. Yani burada meclis hükümet sisteminden bahsedilmiştir. İcra vekilleri heyeti, yani hükümet üyeleri meclisin içinden seçilecektir. Dolayısıyla bu da doğru. Bu yönüyle arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin tanınması konusunda hangilerinin anlaşma devletler arasında görüş ayrılığı olduğunu gösterdiği savunulamaz. Fransa ile Ankara Antlaşması'nın yapılması bu görüş ayrılığı olduğunu gösterir. Çünkü Fransa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile anlaşması Fransa'nın İngiltere'yi yalnız bırakması anlamına gelecektir. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtalya'nın Anadolu'daki askeri gücünü çekmesi, bu da özellikle arkadaşlar anlaşma devletleri arasında bir görüş ayrılığı olduğunu gösterir. Ermenistan ve Gürcistan ile anlaşma yapılması, yani bunun anlaşma devletleriyle bir ilgisi yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar savunulamaz dediği için sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Hatay'da özel bir yönetim oluşturularak resmi dilin Türkçe olması ve Türk kültürünü geliştirecek önlemlerin alınmasıyla ilgili hüküm aşağıdaki antlaşmaların hangisinde bulunmaktadır? Evet, soruda Hatay geçtiğinde veya Sancak bölgesi veya İskenderun ifadeleri geçtiğinde aklımıza doğrudan Fransa gelmelidir. Fransa ile Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra 20 Ekim 1921 tarihinde Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı değişik olacaktır. Haziran 1930 tarihinde yapılan antlaşmayla Türkiye ile Yunanistan arasında çözülen sorun aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 1930 yılında Türkiye ile Yunanistan arasında çözülen konu arkadaşlar nüfus mübadelesi, yani etabli meselesidir. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk dönemi olayları arasında değildir? Evet, Türkiye'nin NATO'ya girmesi Atatürk dönemi olaylar arasında değildir. Türkiye 1952 yılında Demokrat Parti döneminde NATO'ya girmiştir. Türkiye'nin Balkan Paktı'na girmesi 1934 yılında Atatürk döneminde meydana gelmiştir. Akdeniz Paktı 1936 yılında İtalya'nın yayılmacı politikalarına karşı Atatürk döneminde kurulmuştur.
Köy enstitüleri Atatürk'ün vefatından bir yıl sonra arkadaşlar İsmet İnönü döneminde Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim Bakanlığı zamanında açılmıştır. Dolayısıyla değildir dediği için arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Atatürk 1931'de Türkiye Cumhuriyeti halkını ayrı ayrı sınıflarda mürekkep değil, fakat ferdi ve toplumsal hayat için iş bölümü itibariyle çeşitli çalışma gruplarına ayrılmış bir topluluk olarak düşünmek esas prensiplerimizdendir demiştir. Atatürk'ün bu ifadesiyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin doğrudan vurgulandığı savunulabilir? Yani soruda arkadaşlar toplumsal hayattan bahsediliyorsa, iş bölümü deniliyorsa, sınıf zümre ayrımı yoktur deniyorsa, eşitlikten bahsediliyorsa, yani orada arkadaşlar halkçılık vardır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. 1921 Anayasası'nın ilk maddesine göre egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Aşağıdaki inkılaplardan hangisinin bu hükmün gerçekleştirilmesi amacıyla yapıldığı savunulamaz? Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması milli egemenlikle ilgilidir. Saltanatın kaldırılması milli egemenlikle ilgilidir. Aynı zamanda laiklikle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması milli egemenlikle ilgilidir. Yine aynı zamanda laiklikle ilgilidir. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi milli egemenlikle yani cumhuriyetçilikle ilgilidir. Aynı zamanda arkadaşlar kadın erkek eşitliğini sağladığı için halkçılıkla ilgilidir. Öğretim Birliği kanununun çıkarılması laiklikle ilgilidir. Cumhuriyetçilikle veya milli egemenlikle bir alakası yoktur. Evet, gelelim 24. sorumuza. Bu inkılap tarihinin son sorusu. Cumhuriyet döneminde yapılan çalışmalardan hangilerinin inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlamak amacıyla yapıldığı savunulamaz? Evet, İstiklal Mahkemelerinin kurulması var arkadaşlar. Yani bu savunulabilir. Takriri Sükun Kanunu 1925 yılında Şeyh Said ayaklanması nedeniyle çıkarılmıştır. Yine amaç inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlamaktır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yine inkılapları korumak ve onların sürekliliğini sağlamak amacıyla kapatılmıştır. İki dereceli seçim sisteminden tek dereceli seçim sistemine 1946 yılında geçilecektir. Amaç halkın milletvekillerini doğrudan seçmesini sağlamaktı. Burada savunulamaz dediği için sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Evet, gelelim çağdaş Türk ve dünya tarihi sorularına. 1930-39 yılları arasında Türk dış politikasının başlıca faaliyet alanını aşağıdakilerden hangisi oluşturmuştur? Evet, 1930-39 arasında Türk dış politikasının başlıca faaliyet alanı Özellikle İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikalarına ve İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı bir takım önlemler almaktır. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Burada Lozan'dan kalan sorunları gidermek, bu 1923 ile 30 arası izlenen politikanın amacıdır. 26. sorumuz, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulması amacıyla toplanan konferans aşağıdakilerden hangisidir? Evet, doğrudan bilgi isteyen bir soru. Sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Yani San Francisco Konferansı Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulması amacıyla toplanmış olan konferanstır arkadaşlar. Evet, gelelim Çağdaş Türk ve Dünya tarihinin son sorusuna. Hollanda'nın Maastricht kentinde imzalanan Avrupa Birliği Antlaşması'nda belirlenen ve Maastricht kriterleri olarak bilinen ekonomik ölçütlerde üye devletler için aşağıdakilerden hangisinin zorunlu tutulduğu savunulamaz? Evet, bütçe açıkları var, faiz oranları var, kamuya ait olan borçlar var, enflasyon oranları var. Tek para birimi zorunluluğu yok ki hatırlayalım, İngiltere şu anda Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Fakat ayrılmadan önce İngiltere kendi parasını, sterlini kullanmaya devam ediyordu. Ki şu anda da Avrupa Birliği'ne dahil olmasına rağmen kendi parasını kullanan devletler var arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Evet değerli arkadaşlarım, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyorum.